Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sadece üç malzeme ile beş dakikada hazırlayabileceğiniz bayram lokumu tarifi vereceğim. Mutlaka deneyin, tadı damağınızda kalacak. Bunu baştan söylüyorum ve tarifime geçiyorum. iki yüz gram hurma kullanacağım. Hurmanın üzerine biraz su, iki dakika bekletiyorum. Ve temizce yıkadım çekirdeklerini, saplarını ayıkladım. Şimdi doğrayıcımın içerisine hurmaları ekliyorum. Ve hurmaların üzerine iki yemek kaşığı kahvaltılık sürülebilir çikolata koyuyorum. Mutlaka deneyin ve bana yorumlarınızı atın. İnanın tadı damağınızda kalacak. Ve bir paket yulaflı bisküvi kullanıyorum. Bisküvileri kırarak robotun içerisine ekliyorum. Biraz çektirdikten sonra kalan bisküvileri de ekleyeceğim. Malzemelerimin hepsi bu kadar. İnanın lezzetine bakan kişiler bu kadar az malzeme ile bu lezzeti tutturduğunuza inanamayacaklar. Ve küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve tariflerimizi beğeniyorsanız like atmayı, paylaşmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Özellikle videomu buraya kadar izleyenlerden yorum bölümüne destek amaçlı bize ufak da olsa bir yorum bırakırlarsa çok sevinirim. Kalan bisküvilerimi de ekliyorum. Yalnız her yere dağıttım. Ve lokumumu hazırlamaya başlıyorum. Ben dışlarına Hindistan cevizi tozu ve Antep fıstığı tozunu süsleme amaçlı kullanıyorum. Sizler istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Şekere de bandırabilirsiniz. Kakaoya da bandırabilirsiniz. Fındığa ya da cevize de bandırabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu lokumu yapması da yemesi de çok zevkli. Lokumlarımı elimde tek tek yuvarlıyorum. Ve dışlarını videoda gördüğünüz gibi bulayıp servis tabağıma alıyorum.
Bu kadar az malzeme ile beş dakikada lezzetine doyamayacağınız bir lokum tarifi veriyorum. Bütün lokumlarımı hazırladım ve servis aşamasına geçiyorum. Birazdan Tuğçe sizler için tadına bakacak. Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yiyen herkesten tam not aldı.
Çok lezzetli, lokum gibi olmuş. Mutlaka deneyin. Hoşça kalın.
Tuğçe'den de onayımızı aldık. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.